Kripto Canlı'dan herkese merhabalar dostlar. Çok istediğiniz Metaverse ve DeFi projeleriyle ilgili videoyu sizler için hazırladım. Yükselmesini beklediğimiz dört Metaverse programı, ardından da beş tane de DeFi projesi buldum sizler için. Çok fazla lafı uzatmadan Kripto Canlı başlasın. Herkese tekrardan merhabalar dostlar. İlk Metaverse programından bir tanesi, projelerinden bir tanesi G H S T. Hemen bakıyoruz hep birlikte G H S T'ye. A V Gothic. Toplam arzı yetmiş bir milyon adet olan bu coin'de yüz yirmi altı milyon dolar hacim içeride dönüyor dostlar ve tablosunu çizdik, setup'ını. Günlükte alım fırsatı vermek üzere bu proje. Hedefi üç nokta iki yüz on sekiz olan Metaverse projelerinden ilkinisi A V Gothic iki nokta dört yüz altmış iki dolarda ilk alım lokasyonu, ikinci alım lokasyonu iki üç yüz altmış dokuzda oturuyor bu projenin ve şu an için destek iki nokta dört yüz bir sent dostlar. Buralardan alım lokasyonlarını bu Metaverse projelerinden ilki olan A V Gothic'ten alım gerçekleştirebilirsiniz. Alım fırsatına gidiyor ve fincan kulbu var. Fincan kulp hedefi de yukarıda iki, üç nokta iki yüz on sekize bizi götüren tablosu şu an itibariyle. Aşağıda alımı bu projede kovalayabilirsiniz G S T. Şimdi A V'ye bakacağız. İkinci bir parite A V, hepimizin yakından bildiği bir proje dostlar. A V'de de hemen incelemesini yapalım. Maksimum arzı on altı milyon, dolaşan tedarikteki arzı on üç milyon, iki yüz yirmi yedi milyon dolar içeride hacim dönmekte. Dostlar bu paritede de bir kanal yapımız var. Düşen trend ve yükselen trend adına trendin kırılımının gelmesiyle birlikte ilk hedef dört yüz yetmiş üç dolar, ikinci hedef ise yedi yüz seksen bir dolar. Alım lokasyonu için şu an uygun bir yerde oturuyor. Günlükte dönüşüm sinyalleri var. A V'de dört saatlikte de dönüşüm sinyallerinin teyidi henüz gelmedi. Gelmek üzere. Alım lokasyonları iki yüz altmış bir ve iki yüz otuz sekiz dolarlarda. Buralardan girilip altına stop çekilebilir. Burada incelediğim tüm pariteler için Bitcoin'in bu gece üç kapanışı çok önemli. Bunu bir kere en başta bilmenizi istiyorum. Bitcoin üç kapanışında toparlanmaya giderse bu coinler de teker teker hedeflerine gidecektir. Şimdi bir başka proje Y G G. Hemen bakalım Y G G'mize.
Bu bir oyun platformu dostlar. Toplam arzı bir milyar adet, dolaşan tedarik adeti altmış sekiz milyon dolar. Şu an henüz yükselişini ciddi anlamda başlatmamış paritelerden bir tanesi Metaverse projelerinde üç yüz yirmi dört milyon dolar dönüyor içeride dostlar. E, an itibariyle bu projeyi de sizler için inceledim. Günlükte sat sinyali var. Alım lokasyonları sekiz otuz dört ve yedi elli sekiz. Buralardan alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Alım geldikten sonra bunlar için hedeflerini teker teker konuşacağız. Şimdilik günlükte bir dönüşüm sinyali vermiyor. Buraları alım lokasyonu olarak kullanabilirsiniz kademeli bir şekilde. Bitcoin'de elli yedi bin beş yüz dolar altına kırılım gelirse düşüş daha sert olacaktır. O zaman bu projeyi diplerden almak çok büyük bir kazanç bizlere elde ettirecektir. Bu yüzden lütfen stop koymayı unutmayın. Şimdi gelelim son projemize. dört tane bulabildim bizler için. Bu yakından tanıdığımız başka bir proje olan Matic. Matic'te de an itibariyle alım lokasyonlarına doğru düşüşü başlattı dostlar. Ee, dört saat günlükte al sinyali var ama R S I hala daha tam dönüş vermedi. Buralar stoplu bir şekilde alım yapabileceğiniz lokasyonlar. İkinci kademe alım lokasyonu da bir dört yüz seksen altıdan geçiyor dostlar. Kırılım geldiği takdirde iki nokta yüz elli bir ilk hedefi olacaktır Matic'in. Bunu da yakından takip etmek zorundayız. Şimdi gelelim, e, diğer paritelere hemen. Bunlar da DeFi projeleri arkadaşlar. Birincisi gönülden bağlı olduğumuz, her düşüşte bir kez daha ekleme yaptığımız Maker. Maker'ı daha önce defalarca kez konuştuk. Maker için çok düşük bir toplam arzı olduğunun, yani dokuz yüz doksan maksimum arzınsa bin olduğunu konuşmuştuk ve yüzde doksan sekizi şu an dolaşıyor. Fiyatı çok uygun. dört bin ila altı bin dolarlar arasında bir fiyatı olması gerekiyor. İçeri hala hacim girmedi. yüz otuz dokuz milyon hacim var. Sırası geldiğinde Maker'da çok sert bir yükseliş gelmesini bekliyoruz. Günlükte henüz al sinyalini onaylamadık. Alım lokasyonlarının içerisinde oturuyoruz. üç bin seksen sekiz, iki bin altı yüz doksan beş alım lokasyonları. elli yedi bin beş yüz senaryosu gelirse Bitcoin'de tekrar iki bin yüz elli dörtlere kadar çok güzel bir alım fırsatı verecek olan bu projeden sezon sonu beklentimiz altı bin dört yüz kırk dokuz dolar ve üstü. Diğer bir proje Uniswap dostlar. Uniswap için de hemen konuşalım. Unicoin. Uni'de de bir milyar adet var. yüzde altmışı dolaşıyor dostlar. yüzde yirmi dört düşüşe geldi. Hacim olarak yüzde yirmi dört düşüş oluştu burada. yüz elli bir milyon dolar piyasada dolaşan, e, miktarı. Beni burada ilgilendiren yirmi bir milyar dolara yakın bir paranın tamamen seyreltilmiş piyasada Uni'de dolaştığı gözüküyor. Uni'de diplerdeyiz. Kanal alt banttayız. Hala günlükte dönüşüm sinyalini almadık. dört saatlikte Tabloyu incelemeye kalkıştığımızda da bir sat sinyalinin geldiğini görüyoruz. Burada kanal bandının altı alım için çok avantajlı olacaktır. Bitcoin'de dönüş geldiği andan itibaren Uniswap'ta kanal bandının en üstünü konuşuyor olacağız. Unicoin'de hedefi yukarıda elli dolarlar, şu an yirmi bir dolarlarda oturan bir parite. Üçüncü DeFi projesi Chainlink dostlar. Chainlink'te yirmi beş seksen altı ve yirmi üç kademeli olarak alım yapabileceğiniz yerler. Chainlink'te de günlükte dönüşüm geldi ama R S I'dan hala daha tepki alamadık. Bu gece üçte Bitcoin'in dönüşüyle birlikte Chainlink'te de sert yükselişler başlayabilir. Metaverse projelerine göre DeFi projeleri biraz daha yavaş gidiyor. Çünkü popüler olan son zamanlarda Metaverse projeleri biliyorsunuz dostlar. Chainlink'te de hedefimiz elli üç dolar, sezon sonu hedefimiz yetmiş dolar Chainlink'te. Basic Attention Token sürekli konuştuğumuz paritelerden bir tanesi. Günlükte R S I'de elliyi test etmek istiyor ve doğal olarak alım fırsatı sunuyor dostlar. An itibariyle Basic Attention Token'da ilk alım fırsatı bir sıfır beş, ikinci alım fırsatında bir sıfır ikilerden verecek. Kademeli olarak stopluk koymak şartıyla buralardan Basic Attention Token'ı takip edebilirsiniz. İlk hedefimiz bir kırk yedi, ardından sezon sonu iki buçuk dolar hedefi Basic Attention Token'da var. Son DeFi projesi Tezos dostlar. Tezos'tan çok büyük karlar ettik. Defalarca kez Tezos aldık, sattık, Tezos aldık, sattık. Buradan aldığımız Tezos'u buradan sattık, buradan aldık, buradan sattık, buradan aldık, buradan sattık derken Tezos bir kere daha mükemmel bir fırsat vermek üzere. Alım lokasyonlarının tam içerisinde oturuyoruz. beş nokta yedi yüz altmış, dört nokta yedi yüz seksen dokuz DeFi projelerinde çok sert yükselebilen paritelerden bir tanesi ve sezon sonu hedefi on altı dolar, tam üç x beklentisi var. Yeşil bantta gördüğünüz gibi son tepe var. Buranın kırılımı henüz gelmedi. Kanal bandının kırılımını yakından takip ediyoruz dostlar. Son paritede buydu. Bugün benden istediğiniz projeleri yayından hemen sonra inceledim. Sizler için bulduğum projeler yükselmemiş, hala yükselme hedefi olan projeler bunlar. Metaverse projelerinin içerisinde çok fazla parite var ama birçoğu beş x yapmış, dört x yapmış. Bunlar artık girilebilecek paritelerin dışına çıkmışlar dostlar. O yüzden sizin için bulabildiğim en iyi pariteler şu an G S T, A V Gothic, Y G G ve Matic dostlar. Bunlardan alım yapmak için fırsatları sizlere söyledim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur diyerekten yayını sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gece üç yayınında görüşmek üzere.